Bir rakşaya bindik. Diğerleri ekip.
Ekip, ekip olarak.
Ekip. Burada en sık kullanılan eee, ulaşım aracı rakşa. Aslında çok güvenli sayılmaz ama
Ucuz ve hızlı.
Kişi başı iki yüz cineymiş. Yani Recep Türk parası olarak ne kadar yapıyor?
Abi altı lira yapıyor.
altı lira.
yüz lira.
Nereye gidersen git öyle miymiş para?
Yok, bu, bu hastaneden küçük çarşıya iki yüz lira.
Ha. Ha.
Bir daha küçük çarşıdan büyük çarşıda beş yüz lira adam başı.
Anladım. Güzel, eğlenceli, efil efil gidiyoruz. Esiyor bayağı. Kurban pazarına geldik.
Neredeyiz? Cem Hocam?
Kurban pazarı.
Öyle mi?
Değil mi? Ha?
Kaç bu benim, bu benim.
Pazarlığa girdik.
otuz. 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 otuz.
thirty, thirty.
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 Sudan.
thirty, okay.
Söyle. Say selam.
Türkiye, Sudan. Selam muhabbe.
Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Okay, my friend.
They're very good.
Yes.
All right, no.
Emre Hocam.
يكون هذا هذه يعني.
Çok sıcak.
Çok sıcak.
Selamünaleyküm.
Merhaba gençler. Nasılsınız? <laughs> Şimdi Nyala'da bir yetimhaneye geldik. Buradaki çocuklar burada hem eğitim görüyorlar hem barınıyorlar. Evet. Böyle bir yer. Bunların her biri birer ev.
وين يا دكتور؟ كيف؟ تمام؟ الله يبارك فيك.
Türkiye! Türkiye! Yine bir cumartesi klasiği kurban pazarına geldik. Kurbanlık bakıyoruz. Bulabilirsek alacağız. Ama biraz kurbanlar azalmış. Hayvan sayısı azalmış gördüğümüz kadarıyla. Evet, bir yetimhanemizi daha ziyaret ediyoruz bugün. Burası bayağı kalabalık bir yetimhane. Çocuklarımız bekliyorlar bizi. İkinci yetimhanemize de geldik. Çocuklarımız toplanıyorlar. Nasılsınız çocuklar? Keyfel hal. He? El sallayın hadi. El sallayın herkes, Türkiye'ye selamlar. Bugünkü üçüncü yetimhanemize geldik. Burası kızların kaldığı bir yetimhaneymiş. Türkiye'den herkes bana soruyordu, kız yetimhanesi yok mu diye. İşte burası da kızlarımızın kaldığı yetimhane burası. Böyle bir yer. Olur, gezelim abi.
افتح الطريق.
Yok, tahtaların üzerine yazıyor.
Burası neymiş?
Derslik bura.
Derslik. Tahtaların üzerine mi yazıyorlar? Sonra nasıl siliyorlar bunları?
Yazıları yazdıktan sonra nasıl siliniyor peki?
Silmiyorlar.
لا بغسلها بمويه بس، بغسلها بمويه عادية. لكن محتاج قراعين برضه وصاحي.
Suyla yıkayınca çıkıyormuş.
Suyla yıkayınca çıkıyormuş. Peki.
Heh, getir.
<laughs> Yakaladı kuşu. Değişik bir kuş.
Tamam, eziyet etmeyelim hayvana da. Çok güzel. Oo.
Hocam.
Bırakıyorum.
Bırak.
Tamam, gidelim.